Selamünaleyküm arkadaşlar. C L A yüz seksen bir beş D C I motorlu Mercedes'in motor kaputu nasıl açılır, nerelerine ne konulur onu göstereceğiz. Sol kapımızı açtık arkadaşlar. Geldik. Burada kırmızı bir buton var. Onu bir kere çektik. Çekince çat diye bir ses geldi. Kapımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Parmağını çek oradan. Gel buraya. Gel, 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 gel. Şurada bir sarı buton. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Çekiyorum. Burayı göster, burayı göster. Sarı butonu şu şekilde yapıyorum. Evet, geriye git. Yönetmenlik de yapıyoruz. Her yerde sarı işaret vardır. Mutlaka sarı işaretler, tehlike işaretleri falan hepsi sarıdır. Güvenlik çubuğumuzu kaldırıyoruz ve buradaki sarı butona pıt diye sokuyoruz. Artık kaputumuz güvende arkadaşlar. Şimdi bir beş D C I motorlu Mercedes'in nerelerine ne konulur onu göstereceğim. Aracın trigerini değişmiştik biliyorsunuz. Videoda göreceksiniz bir sonraki videoda. Evet arkadaşlar, şimdi sol farımız, sol farımızın arkasında cam silecek su motor, e, su bidonu var. Antifrizli cam suyu koyuluyor buraya. Evet arkadaşlar, bu araca takviye nasıl yapılır? Eksimiz burada. Şurada bir buton yapmışlar. Aküden bir kablo çekmişler şu şekilde. Burası eksi. Burası ise arkadaşlar şu şekilde butonu çekiyorsun, artı. Bu kapağı güzel koymuş Mercedes. Sağa sola herhangi bir elektrik akımı vermesin, bir yerlere zarar vermesin diye arkadaşlar. Kırmızı butonu çekiyoruz. Kırmızı tehlike demek. Sarı bilgilendirme demek. Bilgilendirme. Mesela diyelim ki burada neyi bilgilendiriyor? Şurada fan pervanesi var. Sakın ola elinizi ya da bir anahtar buraya sokup da parmaklarınızı koparmayın işareti. Evet. Kırmızı tehlike işaretimiz de çekiyoruz. Takviye yaparken artıyı buraya koyuyoruz. Eksiği de buraya koyuyoruz. Evet. Akü. Akü bunun içinde. Şu şekilde göstereyim size.
Fren hidroliği. Dot dört fren hidroliği. Dot üç eski tip arabalara konuluyordu. Ama şimdi dot dört fren hidroliği konuluyor araçlarda. Motor yağımız buradan koyuluyor. Arkadaşlar beş otuz partiküllü dört buçuk litre motor yağı koyuyoruz. Ve antifrizli suyumuzu da buradan koyuyoruz. Burada işaretimiz var. Sakın ola sıcak iken açmayın işareti var. Motorun suyuna bakarken arkadaşlar mümkün mertebe motor soğuk iken açın. Kapak bir anda patlar, elinizi yüzünüzü yakar işareti var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabii ki bu konularda birçok maruz kalıyoruz. Müşterilerimiz elini ayağını yakıyor. Bize haberleri geliyor. Aracımızın trigerini değişmiştik. Maşallah saat gibi çalışıyor. Mercedes C L A yüz seksen bir beş D C I motorun nerelerine ne konulur ve motor kaputu nasıl açılır? Arabayla işimiz bitti. Güvenlik çubuğumuzu alıyoruz. Şuraya çıt diye bastırıyoruz. Kaputumuzu geliyoruz. Kapatıyoruz. Hayırlı günler, hayırlı seyirler. Ortaya bas.